En iyi yaklaşım teoremi. İngilizcesi Best Approximation Theorem. Bu videomuzda en iyi yaklaşım teoremini inceleyeceğiz. Öncelikle en iyi yaklaşım teoremi nedir? O noktadan başlayalım. N boyutlu bir vektör uzayı tanımlayarak başlayalım. Bazı tanımlamaların ardından teoremin bize ne söylediğine geleceğiz. R üzeri n, n boyutlu vektör uzayı olsun. Vektör uzayı olsun. Bu vektör uzayının içinde bir vektör ve bir alt uzay tanımlayalım. Y elemanıdır R üzeri n. Burada Y vektörümüz ve bir de alt uzay tanımlayalım. Bunlar hakkında bir bilgi söylemektedir bize bu teorem. Ve iki nokta üst üste diyelim. R üzeri n'in bir alt uzayı. İngilizcesi subspace. Bu kavramlar burada biliniyor kabul edilerek devam edilecek. Bu kavramlarla ilgili sıkıntıları olanlar dönüp onların videolarına bakabilir. Şimdi n boyutlu vektör uzayının içinde bir vektör aldık ve bir de alt uzay tanımladık. Bu alt uzay, bunu bir çizelim. Şöyle belli bir grup vektörü içeren bir kümedir işin özünde. Tabi belli özellikleri sağlayan özel bir kümedir. Bunun bu vektörümüze en yakın noktası veya bu alt uzayın üzerinde olup bu vektöre en yakın nokta, ikisinde de aynı şeyi mi söyledim? Şu an tereddüt yaşadım. Tekrar toparlayacağım onu. Y vektörünü şöyle alalım. Buradaki derdimiz bu V alt uzayı üzerinde olan ve bu vektöre en yakın noktanın koordinatı veya bu alt uzayın üzerinde olan bu y vektörüne en yakın vektörün bulunmasıyla ilgili bir teoremdir. Best Approximation Theorem. Buradaki en yakın nokta şurası, en yakın vektör de bu olsun. Bu vektörü de y şapka olarak gösterelim. Yani bu alt uzay üzerinde bulunup bu vektöre en yakın vektör bu y şapka vektörü olsun. Bunun tam uç noktası da en yakın noktadır. Bu ikisi de aynı işlemsel süreçle hesaplanır. Nasıl hesaplanır? Bu y şapka vektörü. Bu V üzerinde olan ve Y vektörüne en yakın vektördür. Best Approximation Theorem, yani en iyi yaklaşım teoremi bize şunu söylemektedir. Bu vektör buradaki y vektörünün bu alt uzay üzerine iz düşüm vektörüne eşittir. Projection y kimin üzerine? V alt uzayının üzerine. Yani bizim anlamamız gereken şey bir vektörün bir alt uzaya en yakın olan vektörünü alt uzay üzerindeki belirlemek için projection vektörünü kullanıyoruz. Veya noktasını belirlemek için. Bu bunun sonucunda çıkan vektörü tek bir nokta olarak da kabul ederek en yakın nokta olduğunu da söyleyebiliriz. Bunun üzerinde olup bu bizim y vektörüne. Teorem bize bunu söylemektedir. Bir daha toparlayacak olursak söylem olarak bizim derdimiz bu alt uzay üzerinde olup buradaki y vektörüne en yakın vektörü tespit etmek. Bunun için kullanılan şey de bu y vektörünün alt uzay üzerine projection vektörüdür. Bunu söyleyen bize en iyi yaklaşım teoremidir. Şimdi bunu bir örnek üzerinden incelersek çok daha iyi anlaşılır. Daha önceki videolarımızda bir vektörün bir alt uzay üzerine iz düşümü nasıl hesaplanır konuşmuştuk. Burada da onu kısaca bir tekrar edeceğim yine de. Bir x vektörü ele alalım. altı eksi iki bir, B bir iki dört eksi iki olsun ve B iki iki sıfır iki vektörleri veriliyor. Şimdi sorumuza gelelim. X vektörünün vektörünün B bir ile İngilizce yazsaydık daha iyi olacaktı. Neyse, span diyelim. Geride birazcık İngilizce katacağım.
B bir ile B ikinin gerdiği, şöyle bunu parantez içinde yazmış olayım. B bir ile B ikinin gerdiği alt uzaya en yakın gerdiği uzaya uzayın üzerinde gerdiği uzayın üzerinde x vektörünün B bir ile B ikinin gerdiği alt uzayın üzerindeki en yakın vektörünü bulunuz. Biraz söylemini kötü yazdım. İngilizcesinden çevirmeye çalıştım. İngilizcesini yazayım daha net toparlansın. Find the closest vector veya burada point de diyebilir. İkisinde de aynı işlemi yapacağız. Vector to x in, buna v span'i diyelim. Span B bir B iki. B bir B ikinin gerdiği alt uzayın üzerinde olup bu x vektörüne en yakın vektörün peşindeyiz. Devam edelim. B şıkkında da bu vektörün x vektörüne uzaklığını bulunuz. Burada olayın içine, sorunun içine best approximation gibi kelimeler, o tarz ifadeler de katılabilir İngilizce'de. Buradaki işin özünde bu teoremin bize söylemeye çalıştığı şeyin bir alt uzaya, alt uzayın üzerinde bulunup bir vektöre en yakın nokta veya vektörün peşindeysek o alt uzayın dışındaki vektörün alt uzay üzerine izdüşüm vektörünü bulmamız gerekliliğidir. Bu teoremden anlamamız gereken şey budur. Şimdi bunun işlemine gelelim. A şıkkı, x vektörünün bu ikisinin gerdiği alt uzay üzerine iz düşümünü bulacağız şimdi. En yakın vektör, buna x şapka vektörü diyelim. Projection, bu B bir B ikinin gerdiği span ettiği kümeye de V diyelim. V, burada gerçi W V demiştim, neyse.
X vektörü. Bunun hesaplanmasında da kullanacağımız şey şudur. X vektörü çarpı buradaki B bir vektörü, B bir üzerine iz düşümüyle B iki üzerine iz düşümünün toplamını alacağız. X'in B bir üzerine iz düşüm vektörü, X vektörü çarpı B bir vektörü bölü B bir vektörü çarpı B bir vektörü, buradaki iç çarpım bunlar, B bir vektörü artı X vektörünün B iki üzerine iz düşüm vektörü, X vektörü çarpı B iki vektörü, B iki vektörü çarpı B iki vektörü çarpı buradaki normal çarpmadır B iki vektörü. Buradakiler iç çarpım. Bu işlemi gerçekleştirdiğimiz zaman X'in bu alt uzay üzerine iz düşümünü bulmuş oluyoruz. O bulduğumuz iz düşüm de X vektörüne en yakın bu alt uzay üzerindeki vektör oluyor. Bunu da bize garanti eden teoremimizde Best Approximation teoremimiz olmuş oluyor. Şimdi bu işlemi gerçekleştirelim. X ile B biri çarparsak burada iç çarpım yapıyoruz. altı kere iki on iki. Eksi iki çarpı dört eksi sekiz. bir çarpı eksi iki eksi iki bölü B bir ile B biri çarpıyoruz. Kendisiyle çarpacağız bunu. iki kere iki dört. dört kere dört on altı. Eksi iki çarpı eksi iki artı dört çarpı buraya B birin kendisi gelecek. iki dört eksi iki artı X ile B ikiyi çarpıyoruz şimdi. altı kere iki on iki. Eksi iki çarpı sıfır sıfır eder. bir çarpı iki iki bölü B ikiyi kendisiyle çarpıyoruz. dört artı sıfır artı dört. iki kere iki dört. sıfır çarpı sıfır. iki kere iki dört. Çarpı buraya da tekrar B ikinin kendisi geliyor. iki sıfır iki. on ikiden sekiz çıktı dört. iki aşağıda yirmi dört. bir bölü on iki çarpı iki dört eksi iki artı buraya gelelim. on dört bölü sekiz. on dört bölü sekiz. Onu da sadeleştirirsek yedi bölü dört iki sıfır iki. Bu işlemi de tam olarak bir bitirelim. bir bölü on iki ile çarparsak bir bölü altı bir bölü üç eksi bir bölü altı artı şunu içeri dağıttık. Bunu içeri dağıtırsak yedi bölü iki sıfır yedi bölü iki.
Şunu üç ile genişletirsek yirmi bir bölü altı, bir bölü altı, yirmi iki bölü altı, onu da sadeleştirirsek on bir bölü üç. bir bölü üç ile sıfırı toplarsak direkt bir bölü üç. Eksi bir bölü altı, bunu üç ile genişlettik. yirmi bir bölü altı, yirmi bölü altıdan on bölü üç. Ve bu bulduğumuz vektör bu alt uzay üzerinde bulunup x vektörüne en yakın vektördür. En yakın noktayı sorsaydı bize, buraya closest vektör değil de point deseydi, o zaman da yine bu bulduğumuz projection vektör sonucu bizim en yakın noktamız olacaktı. B şıkkında bu vektörün x vektörüne uzaklığını bulunuz. Yani bulduğumuz bu en yakın vektörün x vektörüne uzaklığı. Bunu bulmak için de uygulayacağımız x vektörü eksi bulduğumuz bu projection vektörü, yani dikiz düşüm vektörünün farkının uzunluğunu hesapladığımızda sonuca ulaşmış oluruz. altıdan on bir bölü üçü çıkartırsak buradaki x vektöründen bulmuş olduğumuz iz düşüm vektörünü çıkartıyoruz. Onun uzunluğunu hesapladığımızda da bu x vektörünün bu alt uzaya en yakın mesafesini bulmuş oluyoruz böylece. altı on sekiz bölü üçtür. yedi bölü üç. Önce bir vektörü hesaplayalım. Eksi ikiden bir bölü üçü çıkartırsak eksi altı bölü üç, eksi yedi bölü üç eder. birden on bölü üçü çıkartırsak eksi yedi bölü üç. Bunun şimdi uzunluğunu hesaplayacağız. Karekök içinde kırk dokuz bölü dokuz artı kırk dokuz bölü dokuz, her birinin karesini alırız. Artı kırk dokuz bölü dokuz. Topladığımızda yukarıda üç tane kırk dokuz olur. Aşağıda da dokuz. Şununla şunu sadeleştirirsek üç. kırk dokuz dışarı çıkar yedi. Aşağıdaki üç çıkamaz. Kök üç. Demek ki bu x vektörünün bu B bir ve B ikinin gererek oluşturduğu alt uzaya en yakın mesafesi yedi bölü kök üçtür. En yakın noktası budur. En yakın vektör bu alt uzay üzerinde bulunup da bu x'e bu dikiz düşüm vektörüdür. Bizim için Best Approximation Theorem bunu söylemektedir. Ve buradaki bahsettiğimiz işlemlerle en yakın nokta, en yakın vektör bulmayı bize sağlar. Bu şekilde bu videomuzu burada noktalıyoruz.